Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kömür yardımı başvurusu nasıl yapılır? E-Devlet üzerinden başvuruda bulunabilirsiniz. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Devlet Destekli Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından ihtiyaç sahibi ailelere kömür yardımı başvurusu yapılmaktadır. Başvuruda bulunan ihtiyaç sahibi ailelere şartları sağlamaları durumunda destekten faydalanabilirler. Kömür yardımı kimlere yapılıyor? Kış aylarında kömür desteğinden faydalanmak isteyen vatandaşlar kaymakamlık, muhtarlık ve valiliklere bağlı olan sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına başvuru yapabilir. Ayrıca Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından verilen kömür desteği için e-Devlet üzerinden başvurular alınmaktadır. E-Devlet Kömür Yardımı Başvurusu nasıl yapılır? E-Devlet kapısı üzerinden kömür yardımı başvuruları w w w nokta türkiye nokta gov nokta tr Aile ve Sosyal Hizmetler Sosyal Yardım Başvuru Hizmeti sekmesinden yapılmaktadır. Link üzerinden giriş yaparak, Yeni Başvuru menüsünden, Uygulamaya Git seçeneğine tıkladıktan sonra başvuru formunda başvuru türü seçeneğine, kömür yardımı yazarak formu doğru bilgiler ile doldurarak başvurunuzu yapabilirsiniz. Kömür yardımından yararlanma şartları iki bin yirmi iki yılında nelerdir? Kömür yardımı başvurusunda bulunan ailelerde belirli şartlar aranmaktadır. Bu şartlar ise iki bin yirmi iki yılında aşağıdaki gibidir. Başvuru sahibinin ve hane içinde yaşayan kişilerin sosyal güvencesinin olmaması gerekmektedir. İhtiyaç sahibinin aktif vergi kaydının bulunmaması gerekmektedir. Nüfusa kayıtlı olan adres ile ikamet edilen adresin aynı olması kömür yardımından faydalanmak için önemlidir. Ailelerin muhtaçlık sınırının altında kaldığını belirleyen yoksulluk belgesine sahip olması gerekmektedir. Destekten faydalanacak olan kişi veya kişilerin daha önce sosyal tarım vakıflarına başvuru oluşturmuş olmaması ve dosyasının bulunmaması gerekmektedir. Başvuru sahibinin sosyal yardımlaşma vakıflarına yapılan başvurusu yetkililer ve muhtarlık tarafından tespit edilmesi gerekmektedir. Yukarıda belirtilen şartları sağlayan kişiler kömür yardımı başvurusunda bulunabilir. Kömür yardımı başvurusu için kişi başına düşen gelirin iki bin yirmi iki yılında kaç T L olması gerekiyor?
Fakirlik belgesi alabilmek için hane başına düşen gelirin bin sekiz yüz otuz üç T L'den daha az olması gerekmektedir. Kömür yardımı ne zaman yapılır? Kömür yardımları kış aylarına girerken sonbahar aylarında yapılmaktadır. Kömür dağıtım takvimine göre yapılmaktadır. iki bin yirmi iki yılı kömür dağıtım takvimi. Kömür dağıtımı Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından belirlenen kriterlere göre T K İ ve T T K Genel Müdürlüğü tarafından belirlenerek sevkiyat programı düzenlenir. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.